Munibine ileyhi, Allah'a yönelin, vettekuhu, Allah'a karşı takvalı davranın, Allah karşısında kulluk bilincinizi takının, Allah karşısında esas duruşlarınızı muhafaza edin, Allah'ın koruması altına girin, hayatınızı Allah'a sorarak yaşayın, Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayın. Vettekuhu ve akimus salate, bir de namazı ikame edin. Namazı ayağa kaldırın. Namazı yerlerde sürünmekten bir kurtarın. Ve la tekunu minel müşrikin, ve zinhar müşriklerden olmayın. İfadeye dikkat ettiniz mi? Bir daha okuyayım. Ve akimus salate, namazı ikame edin, namazı kılın. Ve la tekunu minel müşrikin, ve sakın müşriklerden olmayın. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Nasıl anlayacağız bunu? Ben şöyle bir cümle söylesem, içeri girin, dışarıda soğukta kalanlardan olmayın desem, ne anlama gelir bu? Dışarıda kalanlar mutlaka soğukta kalacak ama içeri girenler kurtulacak. Aynen onun gibi bakın Allah diyor ki, namazı ikame edin, müşriklerden olmayın. Demek ki namazı ikame etmeyenler müşrikler mi, öyle mi anlayacağız? Vallahi bunun dışında başka bir anlayışa gitmek de zor. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Bakın gerçi bu konu mezhepler arası tartışılmış. İmam-ı Azam Efendimiz demiş ki amel imandan bir cüz değildir. İman ayrıdır, amel ayrıdır. Bir insan namaza inandığını söylüyor, namazı kılmıyorsa o insan yine mümindir ama günahkardır. Ona kafir denemez, müşrik denemez demiş. Öteki mezhep imamları ise amel imandan bir cüzdür, namazı kılmayan bir kişi müşriktir demişler. Ama ben burada şunu söyleyeyim. Bu ayeti kendimize uygularken kılı kırk yararcasına ürperelim, korkalım, titreyelim. Namazı bir mazeretimiz yokken terk ettiğimiz zaman şirke düşeceğimiz endişesini taşıyalım. Ama karşımızda bir muhatabımız namazı kılmayınca da hemen ona kafir ya da müşrik demeyelim. Yani eylemin küfür ve şirk olduğunu bilelim ama o eylemi o eylemin sahibiyle bütünleştirmeye gelince orada durmasını bilelim. Çünkü sevgili Peygamberimiz sahabeden birisinde bir şirk alameti gördü de sen müşriksin demedi. Dikkat et, sende şirk alameti görüyorum, onu temizle, o seni cehenneme götürür dedi. Demek ki bir eylemin bir adamın şahsında görünüvermesi onun kafir ya da müşrik olmasını gerektirmeyebilir. Eylem küfürdür, eylem şirktir ama o eylemi o eylemin sahibiyle bütünleştirmeye gelince orada biraz daha dikkatli davranalım diyorum. Minellezine ferraku. Şol kimseler gibi olmayın. Ferraku dinehum. Onlar dinlerini fırkalaştırdılar. Ve kanu şi'an. Kendileri de şia şia, grup grup, hizip hizip oldular. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her bir grup da kendi yanındakilerle sevinir oldu. Kendi yanındakilerle övünür oldu. Bu ayeti kerime ilk planda ehli kitabı anlatır denmiş. İşte Adem aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselama kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberler Müslümandı. Onlara gönderilen dinin adı İslam'dı. Tek bir din vardı Allah katında, o da İslam'dı. Yahudiler o ana kaynaktan, kökten ayrıldılar, İslam'dan ayrıldılar. Yahudilik diye yepyeni bir din ortaya attılar, ayrılıp gittiler. Hristiyanlar da yine kökten, ana kaynaktan, İslam'dan ayrıldılar. Onlar da Hristiyanlık diye yepyeni bir din ortaya attılar. Onlar da ayrılıp gittiler. Bakın Allah diyor ki, kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her bir grup kendi yanındakilerle sevinir oldu, övünür oldu. Nasıl? Yahudiler dedi ki bizim Musa'mız var, bizim Tevrat'ımız var. Peki ötekiler ne oluyor? Öteki kitaplar kimin? Onlar bizi ilgilendirmez. Hristiyanlar dediler ki bizim İncil'imiz var, bizim İsa'mız var. Peki öteki elçiler ne oluyor? Öteki kitaplar ne oluyor? Onlar bizi ilgilendirmez dediler. Her bireri kendi ellerindekilerle övünmeye, kendi yanlarındakilerle sevinmeye başladı. Her bireri parçayı bütün sandı, parçayla övünmeye kalkıştı. Onları anladık. Ama İslam ümmeti de kitabı parçaladı, dini parçaladı, Allah korusun. İslam ümmetinin içinde cemaatler her bireri kitabın belli ayetlerini bayraklaştırdı. Kimi Müslümanlar zikir ayetlerine sarıldı. Sanki Kur'an'da sadece zikir ayetleri var da başka ayetler yokmuş gibi sürekli zikir ayetlerini gündeme getirdi. Kimi Müslümanlar tekfir ayetlerine sarıldı. Kur'an'da 50-60 kadar ayet vardı. Onları cımbızla söktüler Kur'an'dan. Gece gündüz o ayetleri öğrendiler. Onları okudular, onları tartıştılar, onları konuştular. Kimi Müslümanlar cihat ayetlerine sarıldı. Kimi Müslümanlar وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ ayetlerini bayraklaştırdı. Allah'ın indirdiğiyle hükmedenler, hükmetmeyenler ayetlerine sarıldılar. Kimi Müslümanlar zikir ayetlerine sarıldı. Kimi Müslümanlar iman ayetlerine sarıldı. Kimi Müslümanlar Darul Harp ayetlerini gündeme getirdi. Böylece her bir grup kendi ayetleriyle övünür oldu. Her bir grup kendi cemaatiyle övünür oldu. Ötekiler sanki Müslüman değil. Herkes kendi cemaatiyle, kendi yanındaki ayetlerle iftihar eder oldu. Vallahi ben ayete dayanıyorum diyor. Öteki ben ayete dayanıyorum. Ayetleri savaştırmaya başladılar. Hadisleri vuruşturmaya başladılar. Bu güzel bir şey değil. Halbuki cihat ayetleri ne kadar önemliyse namaz ayetleri de en az o kadar önemlidir. Tekfir ayetleri ne kadar önemliyse oruç ayetleri de o kadar önemlidir. Cihat ayetleri ne kadar önemliyse tesettür ayetleri de o kadar önemlidir. Kur'an'ı parçalamaya hakkımız yoktur. İşte Rabbimiz bu ayeti kerimesinde siz öyle olmayın, siz öyle yapmayın. Eğer kitabı parçalarsanız kendinizi de parçalarsınız. Dini parçalarsanız kendinizi de parça parça edersiniz dedi Rabbimiz. Bizi bu konuda uyardı. Allah bizi, tek bir cemaat var, o da İslam cemaati. Ben onun üyesiyim ve tüm Müslümanlar o cemaatin üyesidir, benim kardeşimdir diyen İslam şuurunu hepimize nasip etsin inşallah.